Merhaba arkadaşlar. Ee, bu şekilde Super Duo ile hazırladığımız kolyemize küpeyle kombinliyoruz. Bakın şu şekilde. Kolyemizi hatırlıyorsunuz. Aynı boncukları kullanıyoruz. Tek farklı olarak ucuna su damlası ekledim ben. Küpemizin teki burada dursun. Malzemelerimizi sayalım. İki tane küpe aparatımız var. Birini kullandık. İki tane halkamız var. İki tane su damlasına ihtiyacımız var. Ee, iki tane altı milimetrelik şu şekilde bakın kristalimize ihtiyacımız var. Yuvarlak. İki küpe için dokuz dokuz on sekiz tane dört milimetrelik kristale ihtiyacımız var. Yine aynı beyaz on altı tane de Super Duo boncuklara ihtiyacımız var. Bir tane su damlası. Bu yaklaşık on iki milim civarı, sekize on iki, on bire sıfır kum boncuk demiştik. Ve şu şekilde araları için sekize sıfır aynı renk boncuğumuz var. Yapacak herkese kolay gelsin şimdiden. Makasımız zaten var. İğnemiz, misinamız ve karga burnu ve klips kapama aparatlarımız. Onların şimdilik gereği yok. Biz ilk iş olarak küpemiz şurada şöyle kenarda dursun. Şunları biraz ileri alalım. Çalışacağımız yere evet. Bakın bu şekilde sekiz tane Super Duo boncuk ve aralarında on bire sıfır kum boncuğumuzdan koyduk. Bir Super Duo, bir kum, bir Super Duo, bir kum, sekiz sekiz tamamladık. Super Duo ile başladık. Kum boncukla bitirdik. Gördüğünüz gibi sekizer tane. Bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Hatta içinden geçelim, öyle düğüm atalım. Daha iyi olur. Şu şekilde bakın.
Güzel. Şimdi ilk süper diyomuzdan hemen geçiyoruz. Kum boncuğumuzdan da geçiyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra şey altı milimlik kristal kullanıyoruz demiştik. Hatta şunu keselim. Elimize takılmasın. Evet. Tamam. Hemen kum boncuğumuzdan geçtik. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü kum boncuğun bu tarafından kristalimizi geçtikten sonra bu şekilde bakın geçiyoruz ve kristalimizi oturtuyoruz yerine. Tekrar kristalimizin içinden geçiyoruz. Aynı kum boncuktan bakın aynı kum boncuktan geçerek sıradaki ilk süper diyomuzdan da çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Neden? Hah. Çıkıyoruz ve hemen yukarıya atlıyoruz. Süper diyomuzdan geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi süper diyo sayımız kadar da sekize sıfır boncuklarımız var. Her birinin arasına bir tane koyuyoruz. Bakın zaten göreceksiniz. Her bir iki süper diyo arasına bir tane sekiz sıfır boncuk koyuyoruz. Zaten sekiz sıfırı bir tek burada kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, ilk sekize sıfırımızdan da geçiyoruz. Başlangıç yerimize geldik.
üç tane kum boncuk takıyoruz ve sadece sekize sıfırdan geçiyoruz bir sonraki. Yine üç tane, her birinin arasına üç kum boncuk girecek. Gördüğünüz gibi her birinin arasına üç kum boncuk yerleştiriyoruz. Bakın. Evet. Sonuncuya geldik. Yine sekizi sıfırımızın içinden geçiyoruz ve iki kum boncuk ilerliyoruz. Şimdi bir kum, bir dört milimlik kristal, bir kum. Bir sonraki üç kum boncuğumuzun bakın misinamız buradan çıkmış. Buradaki üç kumun ortasındakinden biz diğerinin ortasındakinden geçiyoruz. Bu şekilde. Ve her birinin arasına yine bu şekilde oturtacağız hepsini. Bir kum, bir kristal, bir kum. Bakın. Bir sonraki ortadaki boncuğumuzdan geçiyoruz. Bakın.
Evet, sonuncuya geldik. Şu dokuzuncu kristalimizi tepede kullanacağız. Şimdi buradaki ilk geçtiğimiz kum boncuğumuzdan ve buradaki kum boncuğumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Bakın, sadece kum boncuğumuzdan, kristalimizden geçmiyoruz. Daha sonra hemen bir tane kum boncuk alıyoruz ve kristalimizin gerisindeki bu en son geçtiğimiz boncuklardan tekrar geçiyoruz. Yine göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir çiçek gibi bir görüntü oluşuyor. Kristalimizden ilerliyoruz. Bir sonraki burada önümüze çıkan ilk üç kum boncuk, bakın bu, bu ve bu. Geçiyoruz. Bir tane kum boncuk alıyoruz. Tekrar aynı üç kum boncuktan tekrar geçiyoruz. Ki bu görüntüyü elde edebilelim. Bakın. Diğer hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Kristalimizden geçiyoruz. üç kum boncuktan geçiyoruz. Bakın. Bir tane kum boncuk alıyoruz. Ve aynı kum boncuklardan tekrar geçiyoruz. Bu kadar basit. Tekrar kristalden ilerle. üç kum boncuğumuzdan geçtik. Bir tane kum boncuk aldık. Ve aynı üç kum boncuktan tekrar geçtik. Bakın, aradaki farkı görebilirsiniz. Tekrar kristalimizden ilerliyoruz. Önümüze gelen ilk üç kum boncuğumuzu, zaten başka yok. üç kum boncuğumuzdan geçip bir kum boncuk takıp aynı üç kum boncuktan tekrar geçiyoruz. Bakın. Dörtlenmiş oluyor yani. O da farklı bir görüntü katıyor. Evet. Bir kum boncuk.
Kristalden ilerle. Zaten bitmek üzere. Çok kısa sürede yapabilirsiniz. Takı yapmayı biliyorsanız. Evet. Sonuncuya geldik. Kristalimizden ve üç kumumuzdan geçtik. Bir tane kum boncuk aldık ve aynı üç kumdan tekrar geçtik. Şimdi taktığımız bu son kumdan bakın misinamız burada. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Çevirdim. Bakın misinamız bu tarafta. Şimdi beş tane kum boncuk alıyoruz. Bakın bu şekilde. Su damlamızı alıyoruz. üç kum boncuk daha alıyoruz. Bakın beş tane on bire sıfır kum boncuk, su damlası ve üç kum. İndiriyoruz aşağıya kadar. Sadece kristalimizden geçiyoruz bakın. Ve buradaki ilk kumdan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya beş kum takmıştık. Birini ortak kullanıyoruz. dört kum daha takıyoruz. Yönüne göre misinamızın hemen sıradaki ilk kum boncuğumuzdan geçiyoruz bakın. Şimdi bu şekilde tekrar turlayacağız bunların içinden. Bir kere daha sıkılayabilmek için aynı yerlerden bir daha geçeceğiz. Evet bakın. Şimdi aynı yerden bir daha geçiyoruz. Ortak kullandığımız boncuğumuzdan da geçiyoruz. Ve bunlardan da yine kristalimizden geri dönüyoruz. Aynı yerden geri çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi alt tarafını yaptık.
Şimdi tam karşısına geleceğiz ki şu kısmını yapabilelim. Zaten de basit. Anlayanlar, takı yapanlar bilecektir. Tam karşısındaki kısma gelmeye çalışıyorum. Sanırım geldim. Evet. Gördüğünüz gibi buradan ve kristalimizden geçiyoruz. Evet. Şimdi yine e, dört kum boncuk, yine derken bakın üç, dört kum boncuk, bir kristal ve beş kum boncuk takıyoruz, indiriyoruz. Yine kristalimizden ve buradan ilk kristalin dibindeki kum boncuktan geçiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu da ortak kullandığımız için üç kum boncuk da buraya takıyoruz ve kristalimizden geçiyoruz. Şimdi bir daha geçeceğim içinden sağlam olsun diye. Bakın bu şekilde. Şurada bakın. Evet. Aynı yerden bir daha turluyoruz. Sıkılaştırmak için. Evet. Bitti. Şu şekilde kapama aparatımızı geçirdik. Küpemiz bitti. Bakın bu şekilde. Bence takımımızla gayet şık duracak bir küpe oldu. İsterseniz bunun aynısını küpe olarak değil, şu şekilde buraya da takabilirsiniz, ortaya. Tamamen size kalmış. Dediğim gibi takı işi biliyorsunuz, keyif işi. Nasıl istiyorsanız o şekilde uygulayabilirsiniz. Yapacak herkese kolay gelsin. Sayfamızı beğenip paylaşırsanız ve abone olursanız mutlu olurum. Teşekkür ederim.